İlk önce doksan bir bin altı yüz on bir kalbe gireceğiz. Araç trafiğine kapalı, alışveriş ve yürüyüş yolu yapacağız. Mağaza ve restoranların olduğu yeni Yunus Emre Meydanı inşa edeceğiz. İlçemizin ihtiyacı olan hastaneyi açacağız. Eğitimde ve bilimde öncü olacağız. Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'ni Erenler'e getirmek için canla başla çalışacağız. Yerinde dönüşüm ile ilçemizi güçlendireceğiz. Entegre Atık Merkezi ile doğaya geri dönüşüm önceliğimiz. Erenleri Afet Koordinasyon Merkezi ile doğa olaylarına hazır hale getireceğiz. Güçlü yapılar, güçlü konutlar yaşanılabilir Erenler için. Gençlik Sanat Merkezi ile müzik, resim, sosyal gelişim, fiziksel aktivite alanları yapacağız. Gençlerimizi yazılım ve kodlama ile tanıştıracağız. Her mahalleye sıfır dört sıfır altı yaş çocuklarımız için kreş açacağız. Engelsiz Kariyer ve Gelişim Merkezi ile ilçemizde eşit şartlar standardını yakalayacağız. İstihdam garantili meslek edinme kursları açacağız. İlk ve ortaokul öğrencilerimizin harçlıkları bizden. Erenler'de ücretsiz Wi-Fi erişim noktaları sağlayacağız. Mahalle etkinlikleri ile komşuluk ilişkilerimizi güçlendireceğiz. Evcil hayvan oteli ile sevimli dostlarımızı yalnız bırakmayacağız. Çiftçilerimiz için ürün alım desteği sağlayacağız. Et hayvancılığı üretim ve entegre tesisi kuracağız. Süt hayvancılığı üretim ve entegre tesisi kuracağız. Seracılık teşviklerini artıracağız. Evlenmek isteyen gençlerimize destek olacağız. Yaşlı ve destek evleri ile büyüklerimize sahip çıkacağız. Sosyal market ile ihtiyaç sahibi ailelere hizmet vereceğiz. Şeffaf ve temiz belediyecilik için Erenler Belediye Başkan Adayı Şenol Dinç.